Orada duruyor.
Kim sürdü bakayım bu ojeleri?
Anne sürdü.
Sen mi istedin?
No, evet ben istedim.
Küçük çocuklar, küçük kızlar oje sürmezler.
Ama sürerler.
Hayır, sürmezler.
Ama ben büyüdüm.
Hemen onları çıkaracaksınız.
Büyüdüm.
Hayır, hemen onlar çıkacak.
Büyüdüm.
Sen büyümedin daha.
Göster bakayım.
Büyüdüm.
Anneye de kızacağım. Bakayım nerede onlar?
Burada.
Hemen çıksın bunlar Fatoş.
Çıkmaz.
Hemen çıkacak diyorum.
Ne olur? Çıkmayacak onlar değil.
Bir daha oje sürmek yok. Küçük çocuklar oje sürmez. Çok sakıncalı.
Biz seni bırakıp gideceğiz.
Hayır, beni bırakıp gidemezsiniz.
Gidiyoruz.
Ben senin iyiliğin için oje sürmeni istemiyorum.
Anne istemiyor.
Hayır, anneye de kızacağım şimdi. Kim sürdü bunları bakayım?
Ben annesi.
Hemen çıkarsın. Anne çıkarsın bunu. Fatoş! Fatoş!
Tamam, tamam, hadi silelim ojelerini.
Hemen çıkarın bunu. Görmek istemiyorum.
Büyüyüp genç kız olana kadar, hatta anne olana kadar oje sürmeyelim, değil mi?
Hayır. Hiç lüzum yok.
Var.
Hiç gerek yok. Hayır.
Var.
Hemen çıksın onlar.
Çıkamaz hiç.
Ne oluyor böyle sürünce, ne oluyor peki?
Ojeyi kaldırdı, alamazsın.
Ojeyi ben kaldıracağım asıl, hiçbiriniz alamayacaksınız. Ne oldu? Sürünce ne oldu peki oje?
Kurudu.
Neden sürdü?
Ama elinde kalsın diye sürdü ama.
Hemen çıksın bakayım onlar.
Ama sıkamaz.
Hemen temizleyin onları.
Hoşuna mı gidiyor Defne? Neden onları sürdürdün?
Ama hoşuma gidiyor diye sürdürdüm.
Hemen çıkacak diyorum.
No baba.
Benim sinirimi bozmayın, benim kafamın tasını attırmayın. Hemen çıksın onlar.
Tamam, peki babamızın sözünü dinliyoruz.
Fatoş'a da kızacağım şimdi. Fatoş'a da kızacağım.
Tamam. Onları bir aseton getireyim, ben silerim.
Baba ben buraya seni su çekeceğim, oturacağım.
Beni nasıl atacaksın sen?
Otururum seni. Büyüdüm ben. Artık otururum buraya. Suyu çekerim, otururum.
Sen beni sevmiyorsun yani.
Seviyorum seni.
Neden? Ben sana bak, senin iyiliğin için. Oje, küçük çocuklar oje sürmez, süslenmez. Bu çok sakıncalı. Ben senin iyiliğin için.
Ama Rusya sürüyor ama.
Hayır, hayır. Hiçbir çocuk ruj sürmez. Süslenmez, oje sürmez.
Bir tane sürdü vardı annenin.
Hayır.
Yedim onu.
İşte birincisi sağlık için zararlı, ikincisi de psikolojisi için zararlı.
İkincisi de yemişim.
Tabii ki. Çok zararlı.
Evet.
Çocuklar böyle makyaj malzemeleri sürmezler. Çok sakıncalı, çok zararlı.
Evet.
Ben senin iyiliğin için istiyorum kızım.
Evet.
Lütfen onları çıkar, tamam mı?
Tamam. Tamam babacığım.
Tamam, öpeyim, gel.
Hadi sarılın, öpüşün, barışın bakalım.
Ben de seni çok seviyorum.
Baba bunları sileceğiz. Zaten ben oje istedim anneden.
No. Hadi bakalım.
Oje kalmadı.
Tamam. Ojeyi kaldıralım. Bu mesele de burada bitsin.
Tamam.
Lütfen. Hadi bakalım.
Hadi bakalım in masadan aşağı, babanın kucağına git.
Gel.
Bir barışın bakalım. Aa, barışın bakalım.
Aferin. Hadi bakalım.